Selam arkadaşlar. Esaret dizisi yeni gelişmelerle devam edecek. Hira halası ile tanıştığı için çok mutlu. Hira halası ile birlikte bir süre vakit geçirdikten sonra Orhun ile birlikte konağa dönecekler. Orhun konağa döndükten sonra Hira'ya gerçekleri anlatmayı düşünüyor. Hira Orhun'un neden ona yardım ettiğini bir türlü anlam veremiyor. Hira bunun nedenini tekrar soracak. Orhun Hira'ya Nihan'a ait görüntüleri izletmeyi planlıyor. Böylece Hira'nın katil olmadığını öğrenmesini sağlayacak. Ruh hastası Eda bilgisayarın şifresini buldu ve görüntüleri silmek isteyecektir. Eğer görüntüler silinirse Hira Orhun'a inanmaz ve Hira vicdan azabı çekmeye devam eder. Umarım Eda amacına ulaşmaz, Hira bir an önce masum olduğunu öğrenir. Kendini suçlamaktan vazgeçer. Korkut Meryem ile evlenmek üzereyken Kenan yaptığı plan sayesinde Meryem'i kurtarmayı başaracak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.